Herkese merhaba başladım Hakan. Evet, modları bulan, modları yapan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne oluyoruz? Bugün Granny'de ne oluyor arkadaşlar? Bugün Granny, bunu biliyorsunuz bak, bu oyun çok arkadaşlar oynanıyor oyun aslında arkadaşlar. Bu oyunu biliyorsunuz, Super Mario oyunu oynayacağız. Bakalım arkadaşlar, bunu beğenecekseniz abone like atabilirsiniz arkadaşlar. Destek verebilirsiniz. Dur, ışık açmam lazım ya. Pardon arkadaşlar, ışık açmam lazım. Çok koyu oluyor. Evet, ışığımızı açtık. Evet, oynayalım artık önce. Evet, şimdi evet, Super Mario Granny modu var arkadaşlar. Super Mario Granny modu görüyorsunuz. Hakikaten Super Mario benzemiş aslında. Aa, işte Granny kostümü çok güzel olmuş. Çok beğendim. Siz nasıl beğendiniz arkadaşlar? Ben de, ben beğendim vallahi. Siz nasıl beğendiniz? Şu an Granny'nin Super Mario oyunu oynayacağız şimdi. Hazırsanız başlıyoruz. Hazırsınız. Like atalım valla. Like atalım yani. Evet, şu an başlıyorum bakalım. Kamerayı böyle büyüteyim. Normalde oynayacağız. Her zaman gibi normal arkadaşlar. Normal olmamız daha güzel. Şimdi diğer modları oynasam çok zorlaşır level. Normal oynayacağız. İşi bana bırakın. Oo, bu bir değişik oldu ha. Ha, hazır mısınız? Bak, Superman'ın evine gideceğiz şimdi. Evet, şimdi Green açılacak olalım şimdi. Evet, şu an Day bir. Başladık bakalım. Yallah bismillah. Oo, tavan gözüktü. Ana! Aa, çok güzel olmuş burası. Aa, ah, eve bak. Ev bile benzetmişler adamlar. Baksanıza arkadaşlar, Super Mario'nun evi böyle. Ama çok beğendim vallahi arkadaşlar. Burası zaten toprak. Duvarlar şey olmuş. Ay pardon, oyun kasıldı. Evet arkadaşlar, şimdi bak duvar da böyle olmuş arkadaşlar. Bir şunun üstüne zıplıyorduk ya. Ay ne güzel yapmışlar vallahi. Kapı bile böyle olmuş arkadaşlar ya. Ama çok güzel olmuş baksana, Super Mario modunu oynuyoruz. Arkadaşlar odalar böyle. Odalar böyle arkadaşlar. Ben beğendim modu. Acaba Granny nasıl? Selamünaleyküm. Ay Granny geliyor. Super Mario Granny geldi. Abi Granny sesi mi duydu ya? Allah Allah. Granny geldi. Ama ses yapmadı ki ben. Nasıl geldi bu kadın? Abicim ya, kadın ben ses yapmadım ki. Ama Granny gördünüz bak, Granny tatlı olmuş. Ha işte Granny tatlı olmuş vallahi işte siz. Granny gördünüz bak. Selamünaleyküm. Oo, evin içi böyle olmuş. Aa işte biz şuradan zıplıyorduk ya. Evin içi böyle olmuş. Oha. Aa işte Super Mario Granny geliyor. Super Mario Granny arkadaşlar. Çok güzel olmuş bak mod. Kaç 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 kaç. Çok hızlı geldi he. Çok hızlı geldi bu kadın bana.
Kaçamadık. <laughs> Kaçamadım oradan. Ben nasıl kaçacağız bilmiyorum. Kaçamadık. Evet. Kaçamadık. Bu olmadı. Ben bunu saymıyorum valla. Evet. Evet, abone olup destek verirsiniz. Şu banyoya bakayım ya. Aa, aşağı banyomuz böyle. Aşağı inelim hadi. Selamünaleyküm. Aa, bak solun kısmı aşır. Süper Mario'nun solun kısmı böyle. Vallahi sonunda bir yapmışlar valla. Aa, televizyonda bu var. Aa, Super Mario bak bu, bu oyun bu aslında aşır. Aa, Granny geldi. Abi televizyon izlerken Granny geliyor. <laughs> Fark ettiniz değil mi? Televizyon izledim, Granny geldi. Evet arkadaşlar, Granny gördünüz bak, Granny güzel olmuş. Çok beğendim Granny'yi ya. Vallahi bak Super Mario böyle zıplıyor ya şey. Zıplıyor ya o. Onun gibi. Ay Granny, ay bak girdi Granny ne. Ay oyun bug'a girdi aşır. Oyunumuz bug'a girdi. Aa dur, oyun bug'a girdi galiba aşır ya. Ne oldu lan oyuna? Oyun bazen bir değişiyor baksanıza ya. Oyunu fark ediyorsun. Bak oyun yine değişti gene. Baksanıza. Oyun değişti gene. Ana. Dur aşır. Oyunu gene bir de bahçe kapatayım mı ya? Oyunda bir şey oldu. Oyunda bazen bir şey oluyor işte. Fark ediyorsunuz bak. Bir şey oluyor. O modları buluyorum ama modlarda bir şey oluyor bilmiyorum artık. Ha şu Granny Super Mario modunu oynuyoruz. Dur bizim aslında şeye bakmamız lazım. Arabaya bakmamız lazım. Araba da var değil mi? Selamünaleyküm. Oo. Aa şu baksanıza burası böyle olmuş. Aa, aa şu bak bloklar böyle. Odanın içi böyle. Granny geldi ki şimdi. Granny gelir. Ama ne oldu lan? Ay bak girdim. Bak girdik ya. Selamünaleyküm. Bu eskiden bu sünger bak baksanıza şu tavanlar böyle yani. Momot valla bir tuhaf olmalı. Aa bura var gene bak bura var. Burada burası açılıyor. Ama gene şeye gideceğiz ama. Gene Sünger Bob'dan geçiyoruz. Momot'la ilgisi yok ki ya. Ben zaten sizden de gösterdim onu Sünger Bob modunu. Bunda şimdi şey var. Sünger Bob var galiba. Hem de şey ya. Sünger Bob modu değil ki bu. Niye bunu koymuşlar böyle? Bizim modumuz Super Mario olacak. Aa aşağısı böyle olmuş. Aa aşağısı beğendim valla.
Aa, şu araba nasıldır? Araba bildiğin aynı. Araba askiye baksanıza. Arabanın şeyini yapmamışlar valla. Keşke şey olsaymış valla. Super Mario arabası. Onu da paylaşırım sizi de. Aşağıda böyle. Ha, bozuldu gene. <laughs> Ay Granny geldi aşağı baksanıza. Super Mario Granny geliyor. Super Mario Granny aşağı nasıl olmuş? Granny, Super, Granny artık Super Mario oldu. Araba gireyim mi? Araba giremedik. Araba. Girdim. Yakalayamaz ki. <laughs> Yakalayamaz. Yakalayamaz. Aa nasıl kaldı ya? Allah Allah. Dur bir dakika. Evet, bir saniye beklettim vallahi, kusura bakmayın. Evet, Granny'miz şu an Super Mario arkadaşlar. Evi böyle bak. Evi çok beğendim. Granny'miz Super Mario. Super Mario Granny. Evi beğendiyseniz like atabilirsiniz. Hemen öldük gene valla. Üçüncü günden sonra şey mi acaba? Evet, üçüncü gün. Evet, açılıyor. Bizim bahçeye bakmamız lazım. Aa, bizim bahçe var değil mi? Hadi şu arka bahçeye bakalım abi. Ay, Granny geldi. Gelmedi. Evet, Granny şu an Super Mario oldu. Arka bahçe nasıldır? Arka bahçe daha güzel değil mi? Aa, arka bahçe daha güzel. Aa, adam da güzel arka bahçe yapmış. Aa, hakikaten şey Super Mario ya. Onu bile modunu yapmış adamlar. Buradan şuraya çıkıyor değil mi? Aşağısı ne zaten ya. Aşağı inmeyelim. Evet, şimdi Super Mario Granny geliyor. Hazır mısınız? Granny Super Mario oldu. Evet, Granny Super Mario geliyor. Evet arkadaşlar, modumuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Granny Super Mario. Ön dışı böyle zaten. Size gösterdim onu. Nine dört. Aa, açılmıyor. Bu mod niye açılmıyor acaba? Çok tuhaf değil mi ya? Bunun devamı yok mu bunun acaba? Ha, şu mod böyle arkadaşlar. Mod bayağı bozuk olmalı herhalde. Bunun devamı açılmıyor galiba. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayalım. Modların devamı gelecek ama. Yine modları buluyorum arkadaşlar. Yine modları buluyorum. Bu kanalda mod bulan benim valla. Fark edersin bak, bu kanalda mod bulan benim. Kimse mod bulmuyor. Ben buluyorum valla. Abone like atın. Hoşçakalın.